Dine hizmet ediyoruz. Dine hizmet eden insanların inşallah kervanındayız. Cenab-ı Hak bizi muhafaza eylesin inşallah. Herkesin cüz'i külli bu noktada bir şey var, hissesi var. Allah dağıtmış. Bu konuda biz nasıl davranacağız? Bakış açımız ne olacak? yirmi altıncı sözde Üstadımız hatimesinde anlatıyor ya. Sen ey riyakar nefsim diyor. Ya işte üstad böyle olur ya. İnsan-ı kamil, mürşid-i kamil.
Heh.
Sen ey riyakar nefsim.
Tabii bunu biz kendi nefsimize hemen.
Tabi üstad kendi nefsine diyor. Bunu biz okurken kendi nefsimiz için şey yapacağız. Yani Üstad Hazretleri kendi o terbiye ettiği e, nefsine böyle hitapta bulunuyorsa ben kendime hemen ders alıyorum. Ha demek ki ben kendim kendimi methedemem.
Evet.
Ben kendimi beğenemem. Ben kendimi bu noktada methe ve hamde, değil mi?
Layık göremem.
Alkışlamaya layık göremem. Bu ders.
Riyakar deyince biraz da şu mana var. Yani ben öyle hizmet etmişim ki insanlar beni takdir etsin, insanlar beni alkışlasın. Teveccüh nas, yani insanlar bana müteveccih olsun, yönelsin.
Ya.
O nasıl hizmet ediyorsun maşallah.
Ya.
Tebrik ediyoruz seni, takdir ediyoruz desin. Bu beklenti içine giren nefsim, riyakar nefsim.
Ya.
Sen bunlar için mi yapıyorsun bu hizmeti? Bu hizmeti hani Allah için yapıyordun?
Maşallah. Ya.
İşte o zaman bu beklenti içine giriyorsan o zaman riyakarsın yani.
Elhamdülillah.
Veya o beklenti ne kadar varsa o kadar riyakarsın.
O riyakarsın.
Yani kişiye göre değişir.
Ya. Sen ey riyakar nefsim, dine hizmet ettim diye gururlanma.
Evet.
Nedene kalıyor? Dine hizmet ettim diye gururlanma. İnna Allah la yu'eyyidu hâzed dîne bir recülül facir.
Allah
Allah bu din-i mübini İslam'ı recülü facir denilen günahkar insanlarla, fasık insanlarla da ila eder, kalkındırır.
Allah Allah.
Sırrınca müzekka olmadığın için, yani vazifeli, müeyyet min indillah olmadığın için, değil mi?
Müzekka biraz temiz, tezkiyeden gel.
Evet. Yani evet, yani Cenab-ı Hak seni bu manada kutsamadığı için.
Temizlenmiş. Ha, çok güzel. O zaman bir peygamber gibi değilsin.
Tabi. Yani sen vazifeli misin mesela? İsmet sıfatına mı mazharsın mesela?
Hmm.
Senin nefsin arınmış mı mesela?
Yok.
Zaten e, öyle dediğin vakit nefsinin kirli olduğunun en büyük delili.
Hmm. Ya da işte böyle demezsin arınmış olsan zaten.
Tabi. Ya.
Sırrınca müzekka olmadığın için belki sen kendini o recül facir bilmelisin.
O günahkar adam değil.
Şimdi ben aslında şöyle düşünüyorum. Yani kendimi böyle bildiğim vakit devamlı yaptığım hizmetlerde havf ve reca. Bak, havf, ya ben böyle bir adam olduğum için mi acaba Allah beni istihdam ediyor? İki, iki, reca, umulur ki inşallah yapılan bu hizmet Cenab-ı Hakk'ın indinde de makbul olur. Benim bu kusurlarımı, bu hatalarımı, recül facir olma durumu da Allah buna binaen, buna hürmeten belki affeder inşallah diye insan bu manada bildiği vakit bunun e, çok güzel şeyleri var değil mi?
Evet.
Menfaatleri var yani.
İnna Allâhe le yu'eyyidu hâzed-dîne bir racülül facir. Bu bir hadis-i şerif.
Evet. Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade etmiş.
Evet.
Allah dilerse facir kuluyla da dini teyit eder, yüceltir.
Teyit eder. Evet.
Bunun Uhud'da Peygamberimiz söylediği rivayet ediliyor.
Evet.
Kuzman diye bir şahıs. Ee, sahabelerle birlikte o da Uhud Savaşı'na katılıyor. Ee, onun yaptığı kahramanlıklardan bahsediyorlar savaş esnasında. Kuzman ateştedir diyor. Kuzman cehennemliktir diyor Peygamberimiz. Ama sahabelerle birlikte savaşıyor. Sahabeler bunu anlamıyor. Yani Allah niye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle ifade ediyor diye. Daha sonra Kuzman işte yaralanıyor. Yaralanınca sahabeler diyor ki tebrik ediyoruz seni.
Hmm.
Allah yolunda işte şey yaptın, savaştın.
Şehit oluyorsun.
Şehit olmak üzeresin falan. O diyor ki ben diyor Allah için savaşmadım diyor. Ben diyor işte bu müşriklerden bağlarım, bahçelerim, işte şunlarım için bozulmasın, bunlar Medine'ye girmesin diye savaştım.
Ya.
Bunu gelip Peygamberimize söylediklerinde Peygamberimiz diyor ki Allahu Ekber, ben diyor Allah'ın Resulüyüm.
Ya.
Çünkü mesela daha önce Kuzman'ın cehennemlik olduğunu söylüyordu ama hikmeti kendisine bildirilmemişti, bilmiyordu.
Ya. Evet.
Şimdi mesela kişinin öyle yaptığını, Allah için savaşmadığını öğrenince, hatta bu bir bıçakla, bir kılınçla intihar ediyor, bir tarafını kesiyor, öldürüyor kendine Kuzman. Dolayısıyla onun bu duruma geldiğini, cehennemlik olduğunu görünce Allahu Ekber diyor, ben diyor Allah'ın Resulüyüm diyor.
Ya.
Ya öncesinde mesela sahabeler gibi o da savaşıyordu. Şimdi sonra da bu ifadeyi söylüyor işte. Diyor ki Allah bu dini facir bir kuluyla da, mesela iman etmemiş bir kuluyla da veya işte Kuzman gibi fasık bir kuluyla da ne yapabilir?
Fasık.
Yükseltebilir.
Aşk.
Madem ki müzekka değilsin, Ee, o zaman kendini o racülü facir gibi bil de bari gururlanma, kibirlenme.
Evet.
Burada bize muazzam, mükemmel bir şey, bakış açısı getiriyor.
Evet. Tövbe ve istiğfar ediyor mesela. Hizmet ettin ama.
Evet, evet. Allah razı olsun.
Amin.